Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte efsane bir karşınızdayım. Bugün sizinle birlikte Carl çıkartana kadar maden suyu içtim. Ee, videosu yapacağım. Carl çıkarana kadar maden suyu içeceğim. Arkadaşlar bu arada gerçekten bu maden suyu, hani başka bir şey değil. Başlıyorum ben. İsmim Tomar yedi yüz elli üç. Arkadaşlar sekiz bit çıktı. Brock çıktı. Colt çıktı. Her kutudan çıkıyor Barley. Jesse. Ah arkadaşlar tadını hiç sevmiyorum. Arkadaşlar video çıktı ya. Ay. Arkadaşlar gerçekten ah, tadını hiç beğenmedim. Yani nasıl diyeyim, tadı yok. Bildiğiniz hani bildiğiniz içenler varsa bilmiyorum da bildiğiniz tadı yok. Ah. İçiyorum arkadaşlar burada. İçmiyor demeyin lütfen. Aç. Çıkmadı. Yok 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 yok. Dur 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 dur. Nereden çıkıyoruz buradan? Oh. Hadi Carl çık artık. Emz çıktı arkadaşlar ya. Ben tadını hiç beğenmedim. Gerçekten. Ah. Video bitince kusacağım galiba. Gerçekten beğenmedim tadını. Ay. Şöyle elimi göstermemeye çalışıyorum. Artık karakter çıkmıyor neredeyse.
Aa, ilk başta çıkıyordu. Niye çıkmamaya başladı şimdi ya? Biraz fazla reklam çıkıyor, özür dilerim. Ah. Reklam bitene kadar bekleyeceğim arkadaşlar. Çünkü yani reklam bir şey açmıyorum. Bir şey yapmıyorum. Ah, içim kalktı şu an. Böyle elim böyle yapınca elim bayağı büyük aslında. Şu kadar bir şey. Artık çık lütfen, çık. Çık lütfen çık. Aa, bu çıktı ya. Çıka çıka bu mu çıktı bu kadar kutudan? Arkadaşlar üç yaşın üç yazınca bir şey geliyor. Şunun biraz sesini kıs. üç yazınca bir şey geliyor arkadaşlar. Arkadaşlar gene reklam. Çok fazla reklam var. Çok fazla. Ha, boş reklam bu. Boş siyah ekran var. Aç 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 aç. Aç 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 aç. Ayrıca elmas da çıkmıyor ki, ne yapayım? Kupa yolunda bir şey yok mu ya? Hadi ya, üç yaz artık. Arkadaşlar elimi göstermemeye çalışıyorum. üç kutuda bir reklam çıkıyor. üç kutuda bir reklam çıkıyor. Bu nasıl bir şeydir? Gerçekten iğrenç. Ay, bu nasıl bir reklam arkadaşlar? Şu an kusabilirim. Şu anda şurada kusabilirim. Gerçekten. Yani beş elmas veriyorum, Carl veremiyor musun ya? otuz oldu arkadaşlar. Bir büyük kutu açacağım. Hiçbir şey çıkmadı ya.
Gerçekten. Arkadaşlar Carl e, yani böyle on dakikada çıkmazsa videoyu bitireceğim çünkü on dakikadan fazla uzun yapamam. Arkadaşlar yani çıkmıyor yani. Gerçekten iğrenç tadı. Video çekmek için içiyorum. Gerçekten tadı iğrenç. Yoksa böyle bir şey yapmak benim için delilik yani. Oh. Arkadaşlar bir tane şu kutudan açmak istiyorum. Umarım bundan Carl çıkar ya. Reklam izleyeceğim. Ah. Gerçekten şu an acayip kötüyüm. Ah. Kokusunu duymak bile benim için çok kötü var ya. Hayır. Hah, arkadaşlar geldi. Aa, lütfen bir şey çıksın. Dynamike çıktı ya çıka çıka. Çıka çıka Dynamike çıktı oradan da. İşe bak ya. Abi Bo çıktı. Aa, üstüne bir de Leon var istersen yani. Carl hiç çıkmasın. Ah be, çok fazla reklam çıkıyor ya. Arkadaşlar ya çok fazla reklam, çok fazla, çok fazla. Ee, hadi dedik. Hadi dedik ama. Şöyle. Girelim mi tekrar? İnşallah kutumuz gitmemiştir. Geldi direkt. Arkadaşlar ben bir tane daha şu kutudan açmak istiyorum orada videolarını. Gerçekten ondan. Gerçekten çok kötü.
Şu an beni bıraksanız arkadaşlar şuraya kusabilirim yani. Gerçekten. Ve bu arada son bir dakikası kaldı. Yani Carl çıkması için son bir dakika, bir dakika içinde de çıkmazsa videoyu bitireceğim. Çünkü on dakikadan fazla uzun yapamam. Depolama alanım çok fazla doluyor. İnşallah açacaksın artık benim kutumu. Heh, geldi. üç yazdı. Çıkıyor mu? Ah be, çıkmadı ya. Açayım onu. Arkadaşlar siz görmüyorsunuz çünkü bardak biraz altta. Aa, bir şey çıktı. Bir şey çıktı. Ya. Aha. Ah. Aa, bir şey daha çıktı. Aa, çıktı. Bak çıktı. Carl çıkmıyor. Yani bana bir Carl'ı çok gördü arkadaşlar ya. Arkadaşlar artık yapacak bir şey yok. on dakika oldu. Bu da son kutum olsun. Bu da son kutum artık. Allah Allah. Allah Allah. Ne reklammış arkadaş bu da. Arkadaşlar bu nedir ya? Arkadaşlar son kutumuz bu artık. Çıkarsa da ne diyeyim ben artık. Abi bir şey daha çıktı da ne çıktı? Çık çıktı. Maalesef arkadaşlar çıkma on bir dakika oldu. Seviyorum. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Ee, ve bu arada videoya like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.